Ey yüreği umutla atan, bu sözler sana ulaşsın. Göklerin derinliklerinden, zamansız bir lütufla gönderildim. Her adımını izleyen, her nefesini bilen bir sevgiyle kuşatılmışsın. Kalbinin derinliklerinde taşıdığın hayaller, çok özel bir zaman için saklanıyor. Bugün öğreneceğin dua, imkansızı mümkün kılacak. Senin için özellikle hazırlandı. Çünkü Tanrı'nın gözü üzerinde ve dualarını duymaktan asla yorulmaz. Bazen yollar kapandığında, umut tükendiğinde, ışığın kaybolduğunu hissedersin. Ama şimdi görüyorum, ruhunun derinlerinde yanan bir kıvılcım var. O kıvılcım, çaresizliğe meydan okuyacak. Bu dua sana verilmiş bir anahtar gibidir. İmanınla birleştirip göklere yönelttiğinde, kapılar birer birer açılacaktır. Şu anda çözümün çok uzakta olduğunu düşünüyorsan bile, inan, mucizeler senin için çoktan harekete geçti. Gökyüzünde parlayan yıldızları gör. Her biri senin için bir umut taşıyor. O dualarının cevabı, ummadığın bir anda gelecektir. Unutma, büyük mucizeler küçük bir inancın eseriyle başlar. Dua ettiğinde, kalbin sözlerinin ardındaki o derin samimiyeti göklere taşır. O sözler, birer tohum gibi eker. Zamanı geldiğinde güzel meyveler verir. Şu an hayatındaki kaosu düşünme. Çünkü kaos, Tanrı'nın büyük bir planının parçasıdır. Bana inan, sevgili ruh. Sana gönderilen bu sözler rastgele değil. Bu, seninle Tanrı arasındaki bir buluşmadır. Bu duayı her söylediğinde, üzerindeki ağırlık kalkacak ve içindeki güç yeniden canlanacak. Sen özel ve çok değerlisin. Yüreğinle inanırsan, başaramayacağın hiçbir şey yoktur. Unutma, sen gözden değil, yürekten görülüyorsun. Duaların işitiliyor ve karşılığı hazırlanıyor. Bir an için düşün, karşınızdaki dağlar birer birer yıkılıyor. Engeller eriyor, zincirler kırılıyor. Sen sadece sabırla bekleyecek ve duanda şükürle kalacaksın. Dualarının kabul görüyor olması, zamana değil kalbindeki imana bağlıdır. İmanın, Tanrı'nın işini yapması için güçlü bir kapı açar. O kapıdan içeri girdiğinde, her şeyin dönüştüğünü göreceksin. Şu an belki görmediklerin için dertleniyorsun. Fakat sana söylüyorum, göremediklerin, en güzel mucizelerin temelleridir. Sessizce ve güzellikle büyüyorlar. Umudunu yitirme, çünkü önündeki yolu aydınlatan bir göz, bir gücün var. O dua, çaresizliği çareye dönüştürecek bir çığırdır. Her neyi imkansız görüyorsan, önünde diz çökecektir. Sevgili ruh, Bu sözleri kalbine yaz. Duaların Tanrı'nın huzuruna ulaşıyor. O, seni seviyor ve seni asla yalnız bırakmayacak. Bu dua sadece kelimelerden ibaret değil, bir anahtar, bir mucizenin şafağıdır. Hayatında ne olursa olsun, ne yaşarsan yaşa, bu gerçeği unutma. Senin için dönen büyük bir plan var ve o plan mükemmel bir zamanda ortaya çıkacak. Dualarının kabul olması için gereken tek şey, içindeki inancın güçlenmesi. Şimdi göklere doğru yüreğini aç ve sözlerinle dua et. Dualarının cevap bulacağını gördüğümde, kalbimde bir sevinç var. Tanrı, seni işitiyor ve sana söylüyorum. Hayatındaki imkansız dediğin her şeyin dönüşü yakın. Mucizelerin şafağında çıkacak güneşi görmeye hazır ol. Senin için hazırlanan bu yolculuk sadece başlangıçtır. Şimdi hissettiğin o küçük titreşimler, daha büyük mucizelerin habercisi. Ruhunda saklı olan güç, seni hiç hayal etmediğin diyarlara taşıyacak. Ama unutma, bu yolculuk cesaret gerektirir. Korkularını serbest bırak ve kendine izin ver. Çünkü senin için açılan bu kapılar, yalnızca inanmayı seçtiğinde seni içeriye davet edecek. Her adımda daha fazla ışık görmeye başlayacaksın. Bu ışık, sadece dışarıdan gelen bir rehber değil, senin özünden yayılan bir parıltı. Kalbindeki bu ışığın sana yol göstermesine izin ver. Gözlerinin önünde beliren işaretler, evrenin seninle konuştuğunun kanıtı. O işaretlere dikkat et. Bir şarkının sözlerinde, bir rüzgarın fısıldamasında ya da bir tesadüf gibi görünen olaylarda saklı olabilirler. Bu mesajlar seni doğru yöne yönlendirecek. Belki de şu an zihninde beliren sorular var. Bu kapıdan geçersem ne olacak? Hayatım nasıl değişecek? Bil ki, bu soruların cevapları seni bekliyor. Ancak o cevaplara ulaşmak için önce adım atmalısın. Bu yolculuk, sadece yeni fırsatlarla değil, aynı zamanda kendini daha derin bir şekilde keşfetme şansı da sunuyor. Seninle birlikte evren de nefes alıyor. Seninle birlikte titreşiyor. Şimdi düşün. Bu yolculukta seni neyin durdurmasına izin veriyorsun? Kendine koyduğun sınırların aslında ne kadar gerçek olduğunu sorgula. Çünkü seni tutan zincirler yalnızca birer yanılsama olabilir. Onları kırmanın vakti geldi. Kalbindeki gücü hatırla. O güç, evrenin seni yaratırken verdiği eşsiz bir armağandır. Kendine bu armağanı kabul etme şansı ver. Unutma, bu kapıdan geçtiğinde hayatın bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Ama bu değişim, korkulacak bir şey değil. Tam tersine, seni özgürlüğe ve hak ettiğin refaha götürecek bir dönüşüm. Her nefeste bu ilahi planın bir parçası olduğunu hatırla. Sana verilen bu armağanı kucakla ve kalbindeki ateşi yeniden yak. Çünkü bu ateş, seni bekleyen harikaları görmeni sağlayacak. Bu mesajı dinlediğin ve kalbinle kabul ettiğin için sana minnettarım.
Bu yolculuk sadece başlangıç ve senin ışığın her adımda daha da parlayacak. Unutma, senin inancın ve cesaretin, hayatta karşılaştığın her kapıyı açabilecek güçtedir. Bu mesajı alıp hayatına katmayı seçtiğin için teşekkür ederim. Senin varlığın bu yolculuğu daha anlamlı kılıyor. Mesajı aldığını doğrulamak için lütfen şu sözleri söyle. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu ifade, içindeki gücü ve inancı harekete geçirmenin bir yolu. Bu sözlerle kendi yolunu aydınlatabilir ve evrene güçlü bir mesaj gönderebilirsin. Ayrıca, bu kutsal yolculuğa birlikte devam edebilmek için kanalımıza abone olmayı unutma. Abone olarak ve bildirim zilini açarak, sana gönderilen bu ilahi mesajların hiçbirini kaçırmazsın. Bizimle birlikte bu ışığı yaymak ve daha fazla insana ulaşmak için senin desteğin çok önemli. Hayatında huzur, sevgi ve refah hep seninle olsun. İnan, senin için daha güzel bir gelecek hazırlanıyor.